Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bugünkü oyunumuz bardakla top yakalama oyunu. Malzemelerimiz öncelikle elinizde varsa küçük bir masa tenisi topu ve karton bardak olabilir. Ya da onun dışında ekstradan tenis topunuz varsa o, bir de biraz daha büyük normal plastik ve karton bardak da olabilir. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Ben şimdilik bununla yapacağım. Bundaki amaç vücudum duvara karşı olacak. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Hafif çöktüm. Topumu duvarda sektirip bardakla yakalamaya çalışacağım. İlk başlarda yere düşebilir. Biraz ısınmak lazım. Sonrasında yakalayabiliyorsunuz. Gösteriyorum ben. Attım. Tuttum. Tuttum. Yakalayamadım. Tuttum. Evet. Bu şekilde oyunumuz. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki oyunumuz belirli hedeflere top atma. Malzemelerimiz 2 adet sepet, 5 adet varsa tenis topunuz, yoksa 5 adet çorap. Evet, haydi oyunumuza başlayalım. Yalnız puanlamamız birinci sepete atılan top sayısı her biri 5 puan, ikinci sepete atılan top sayısının her biri 10 puan. Oyunun sonunda iki sepetteki top sayıları toplanır ve en fazla puanı alan öğrencimiz birincidir. Haydi oyunumuza başlayalım. Oyuna başlamadan önce hedef noktamızı belirliyoruz. Birinci kovayı 2 adım mesafe alarak koyuyoruz. İkinci kovayı 2 adım mesafe alarak koyuyoruz. Aradaki mesafeyi böyle ayarlıyoruz. Evet, şimdi yarışalım. Malzemelerimizden çorap olabilir dedik. Benim elimde çorap da var, top da var. Başlıyorum. 5. Sayıyorum. 10, 15, 20, 25. Birinci kovada 25 puanım var. Sıra ikinci kovaya geldi. 10, 20, 20 puanım var. Toplam iki kovadaki puanım 45. Oyunumuz bu kadar. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü oyunumuz belirli mesafeden hedefe top atma oyunu. Malzemelerimiz karton bardak 5 adet ve evde bulabileceğiniz 5 adet çoraptan oluşmaktadır. Bir masaya ihtiyacımız var. Masaya karton bardaklarımızı belirli aralıklarla diziyoruz.
Ve atış mesafemi ayarlamam için 1, 2, 3 adım geri gidiyorum. Her attığım bardak, devirdiğim bardak sayısına göre 5 puan veriyoruz. Birinci bardağımı devirdiğimde 5 puan. Eğer ikinciyi deviremediysem onu geçiyorum, puan alamıyorum. Üçüncü bardağıma geçiyorum, deviremedim. Dördüncü bardak ve beşinci bardak. Toplam 3 bardak devirdim. Toplam puanım 15. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki konumuz el göz koordinasyonu ile ilgili duvara top sektirerek yakalama. Elimizdeki malzemeler bir top. Benim elimde küçük bir tenis topu var. Sizde küçük futbol topu da olabilir, tenis topu da olabilir ya da herhangi bir çorap. Evet, bunu yaparken dikkat etmemiz gereken vücudumuz duvara karşı olacak, ayaklarımız omuz genişliğinde açık ve hafif duvara karşı çöküyorum. Topu sağ elimden duvara atıp sol elimle yakalıyorum. Sol el duvar, sağ el yakaladım. Evet, bunu hızlandırarak yapıyoruz. Düşürmeden yapmaya çalışıyoruz. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü oyunumuz müzikle renk bulmaca oyunu. Malzemelerimiz 4 adet çorap, sarı, kırmızı, mavi ve beyazdan oluşmaktadır. Oyunumuzu nasıl oynayacağız? Öncelikle anlatıyorum. Salonumuzun veya ders alanımızda bulunduğumuz yerdeyiz ve ortadayız. Bundaki amaç bu renkleri bulunduğumuz ortamın köşelerine birer tane renk bırakmak. Ben buraya mesela karışık bir şekilde 4 köşeye çoraplarımı koyuyorum. Koydum ve ortada bekliyorum. Müzik çaldığında müzikle beraber hareket ediyorum, dans ediyorum, istediğim hareketleri yapıyorum. Ve oradaki gelen komutla beraber sarı dediyse öğretmenimiz müzik durduğunda ve ama kimse müzik çalarken renklere yakın olmayacak, hep ortada oynayacaklar. Öğretmenimizin komutu müzik esnasında sarı dediyse müzik durduğu an gidip sarı çorabımı alıp gelip dersteki öğretmenime göstereceksin. Sonra tekrar oyununa devam edeceğiz. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü oyunumuz pet şişelere çorap geçirme oyunu.
Malzemelerimiz sepet içinde 4 çift çorabımız var dağılmış şekilde. Bunları sepetimizin içine koyuyoruz. Ve bizim okulda bulunan kokalarımızı kullandık ama sizler evde böyle bir malzemeniz olmadığı için pet şişe yapabilirsiniz. 4 tane pet şişeyi yan yana koyabilirsiniz. Ve bir de masaya ihtiyacımız var. Bundaki amaç masanın öncelikle çorapları koyacağım sepetin yerini belirlemem için masanın başlangıç noktasından 10 adım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adımda mesafemi ayarlıyorum. Koltuk varsa, küçük bir sandalye varsa sepeti o mesafede de bulunan başlangıç noktasına koyabilirsiniz. Bundaki amacımız çorapların eşini bir pet şişeye geçirmek. Tekrar gelip parça parça alarak pet şişelerin üzerlerine çoraplarımızı geçirmeye çalışacağız. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Örnek gösteriyorum. Mesela benim bir çift içinden böyle karışık aldığım bir çift sarı çorabım var. Bunun ikisini bir alıp gitmiyorum. Öncelikle tek tek takacağım. Komutla beraber yapıyorum başlangıcımı. Aldım. Koşuyorum. Birinci çorabımın eşini geçirdim. Sarı renkte. İkinci çorabı aldım. Evet, böyle devam ediyorum. Asla elime iki tane çorap alıp gelmiyorum. Hepsini tek tek takıyorum. Son çorabımdayım. Birinci eşini taktım. İkinciyi taktım. Ve bitti. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz top ile el göz koordinasyonu. İki topa ihtiyacımız var. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Hafif çöküyoruz. Birinci oyunumuz topu aynı anda çift elle yerde sektirme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci oyun sağ sol sektirme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üçüncü oyunumuz 3 kere sektirip topları çapraz el değiştirme. 1, 2, 3, değiştir. 1, 2, 3, değiştir. 1, 2, 3, değiştir. Evet, şimdi sıra sizde.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki oyunumuz renk blokları ve malzemelerimiz.
Merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki oyunumuzda kullanacağımız malzemeler A4 kağıtları veya kartonlardan kullanabileceğiniz renklerden yaptığımız oyunumuzdur. Siyah, pembe, beyaz, kırmızı, sarı, mavi renklerden oluşmaktadır. Sizler de bunları boyayarak evinizde yapabilirsiniz. Şimdi oyuna başlıyorum. Ben oyun merkezindeyim. Songül Hocam beni yönlendirerek oyuna başlıyorum.
Pembe koşarak, kırmızı zıpla, mavi tek ayak, beyaz çift ayak zıplama, siyah ördek yürüyüşü, evet, kırmızı kurbağa, mavi ayı yürüyüşü. Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz çorap katlama oyunu. Gördüğünüz gibi benim önümde de böyle rengarenk çoraplarımız var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Sizlerden de böyle rengarenk çoraplar istiyoruz. Benden toplam 7 tane çorabımız var. Oyunumuzu nasıl oynayacağız? Öncelikle kuralları anlatıyorum. Çorap katlama oyununda çoraplarımızı tek tek ayıracağız. Şöyle göstereyim ben bir tanesinden örnek. Birbirinden ayırdım, koydum. Bütün çorapları karıştırıyoruz ve eşlerini birbirine getiriyorum. Aldım. Bu şekilde öncelikle çoraplar birbirine yapışık bir şekilde birbirine değdirerek katlanır. İkiye katlıyorum. Gördüğünüz gibi. Bir tarafı dışarıda kalan bir tarafını boğaz kısmını açarak ellerimin yardımıyla diğer tarafı içine geçiriyorum. Bu şekilde de düzlüyorum ve çorabımı düz hale getiriyorum.
Başla.
Evet, şimdi oyunumuzu oynuyoruz. Çorapları tek tek ayırıyorum. Evet, bütün çoraplarımızı tek tek ayırdık eşlerinden. Ve en sonda hepsini yaptığım zaman karıştırma yapıyorum. Evet, karıştırıyorum bu şekilde. Renklerini birbirine karıştırıyorum. Bundaki amacı belirli bir sürede kaç tane çorap katlayabiliyoruz. Ben mesela bir dakikada kaç çorap katlayacağız ona bakacağım. Evet, komutla beraber oyunuma başlıyorum ben. Özellikle dikkat ediyorum, yan yana gelecek. Birini içeri koydum. Katlamayı unuttum mesela. Şu an yapıyorum. 2.
3, 4, 5, 6 ve 7. Bitti. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz top ile el göz koordinasyonu oyunu. Burada yapmamız gereken iki topa ihtiyacımız var. Vücudumuzu duvara karşı paralel tutuyoruz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Bir topu yerde sektirirken diğer topu duvara atıp tutmaya çalışacağız. Bunu yaparken sektirdiğimiz topu 10 kere sektirip her 10 top sektirmede topu duvara atıp yakalayacağız. Şimdi ben yapıyorum. Ayaklarımı açtım omuz genişliğinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Attım ve tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Attım ve tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Attım ve tuttum. Evet, şimdi sıra sizde.